Sözcü yazarı Deniz Zeyrek, AK Parti döneminde ortaya çıkan skandalları yazdı. Zeyrek, bir siyasi iktidar bu kadar çok hatayı aynı anda nasıl yapabilir diye sorasım var ama sormaya gerek yok ifadelerini kullandı. Deniz Zeyrek, A B D Başkanı Joe Biden ceddimizi Büyük Osmanlı'yı soykırım yapmakla suçlamış. Her konuşmasında Cumhuriyet'ten çok Osmanlı'yı yücelten, Osmanlı'nın saraylarını makam olarak kullanan, Türkiye'deki muhalefet söz konusu olduğunda ey diye başlayan cümleler kuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, meseleyi üzüldük deyip geçiştirmiş. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan en önemli eserlerimizin altında imzası olan Mimar Sinan'ın dört yüz yetmiş yıl önce yaptığı Haseki Külliyesi'ni devralan Diyanet, külliyenin bir köşesini kahvaltıcıya kiraya vermiş. Kahvaltıcının adı Manidar, Külliye. Ülkenin Ticaret Bakanı kendi şirketine devlet teşviki vermiş. Bununla da yetinmemiş, ürettiği dezenfektanı kendi bakanlığına iki kat fiyatla satın almış. Bakanın şirketinden satın alınan dezenfektan yüzünden bazı bakanlık çalışanları alerjik semptomlar göstermiş ve dezenfektanlar depoya kaldırılmış. Bal tutan parmağını yalar düzeni bitmemiş. Bakanın şirketi, yönetimi iktidar tarafından atanan Milli Havayolu şirketimize dahi dezenfektan satmış. AK Partili belediyeler devletin görev pasaportunu önüne gelene dağıtmış. Binlerce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı o pasaportla elini kolunu sallayarak Avrupa'ya kaçmış. Şimdi ülkemizin en kıymetli pasaportu olan gri pasaportu Avrupa kapılarından geri çevriliyor. İstanbul'da AK Partili belediyeler göğsünü siper etmiş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gazilere, şehit yakınlara ve engellilere verdiği halk ekmek büfelerine geçit vermiyor. Vatandaşlar ucuz ekmeği neden bizden esirgiyorsunuz diye isyan ediyor. AK Partili Elazığ Belediyesi, Şehit Fethi Sekin'in adını vermek üzere yaptıracağı tesislerin müteahhitinden açık açık bir otomobil ve iki tablet istemiş. Müslüm Gürses'le Muhterem Nur'un hayatından kesitleri anlatan kitap, mafya baskısıyla toplanmış ve mafyadan korkan yayın evi kitabı mafyanın istediği şekilde sansürleyerek yeniden basmış. Merkez Bankası ve hükümet daha yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezervin nereye nasıl harcandığını açıklayamadan yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doğan Aydal başka bir kayıp duyurusu yapmış. Profesör Aydal'ın açıkladığına göre Dünya Altın Konseyi'nin açıkladığı altın rezervi ile Merkez Bankası'nın Başkanı Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu'nun açıkladığı altın rezervi arasında yüz elli dokuz ton fark var. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Faruk Fatih Özer, devletin gözünün içine baka baka, bakanlarla fotoğraf çektire çektire on binlerce insanın milyonlarca dolarını toplayıp kaçmış. Bu vesileyle ülkemizde kripto para borsası açmanın bakkal açmaktan daha kolay olduğu ortaya çıkmış. Çevre örgütü Greenpeace, Avrupa'nın plastik atıklarının yüzde yirmi sekizinin Türkiye'ye gönderildiğini rapor etmiş.
Ülkemiz her daim bizi kıskanan Avrupa için tam bir plastik çöp cenneti olmuş. Yandaş müteahhitlerden biri Türkiye'nin cennet köşelerinden biri İkizdere'de taş ocağı kurmak istiyormuş. Hükümet müteahhidin yanında durmayı tercih etmiş ve taş ocağına karşı çıkan köylüleri jandarmaya coplatmış. Bu yazdıklarımın hepsi dünkü gazetelere yansıyan bazı haberlerin özetiydi. Bir siyasi iktidar bu kadar çok hatayı aynı anda nasıl yapabilir diye sorasım var ama sormaya gerek yok. Çünkü artık eminim yaparsa AK Parti yapar dedi.